Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla beraberiz. Gördüğünüz gibi yine ETS 2'deyiz. Çok uzun süredir elimde olan bir mod vardı. Bir türlü paylaşma fırsatı bulamadım. Bir MP2 Actros'la beraberiz arkadaşlar. Bugün modumuzu gördüğünüz gibi bu şekilde 1851 V8'imiz var. Şöyle bir kabaca şeyini göstereyim. Güzel varyasyonları var arkadaşlar şeyin. Çekici galerilerine geliyoruz. Modu yükledikten sonra tabii mod linkini ve üzerinde ekstra kullandığım şeylerin linkini filan, tuning linklerini açıklama kısmından bulacaksınız. Bakın şu arabalar Mercedes-Benz Actros L Club, şu Axor değil. Mesela şunu bir özelleştir deyip bir şey göstermek istiyorum. Şimdi arabanın özellikle V8 V6 olduğunu olmasını seçebilmeniz için şasiden ayarlıyorsunuz. Yoksa mesela bu V6 olarak seçilmiş. Şöyle motorlara geldiğinizde 480 üstüne çıkmıyor araba ama şasiden gelip atıyorum bunu V8 seçerseniz buradan diğer V8 motorlar açılıyor. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Şanzıman seçeneklerimiz var. 16 ve 12 olarak ayarlanmış. Şaside böyle farklı farklı 8x4'ten başlıyor. Böyle 6x4, 6x2 4 filan. Bayağı bir şasi seçeneği var arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Değişik değişik yabancı bir mod. Onun için değişik şirketlerin şeyleri var. Şu an şuralar boyalı gözükmediği için şey gözüküyor ama bayağı bir slot var. Şöyle onları da göstereyim. Gördüğünüz gibi bol slotlu dehşet bir mod arkadaşlar. Ekstra biz bunun yanında işte yine daha önceden de size gösterdiğim şu Scania modunda falan da göstermiştim. Pardon, çatıya çıktık. İki kamerasındayız. Jant, <laughs> Alcoa jantlarımız falan var arabada. Şöyle yaklaştırdığımız zaman görürsünüz. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum Alcoa etiketini. Evet, kısmen belli oluyor. Hemen Goodyear yazısının altında. Güzel araba genel olarak. İç kabin, işte aksesuar eklentisi, cartı curtu falan var. Hepsinin linkini ben bırakacağım arkadaşlar. Mod çok güzel. Sesi falan çok harika. Dediğim gibi bayağı uzun süredir bende var bu mod. Şöyle içini ahşap falan kaplayabiliyorsunuz. Kalemimiz falan var. Şunları ben koydum. Şöyle yatak eklentisi falan bu arabanın kendisiyle beraber geliyor. Üst dolap ya da yatak yapabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi şurada bir hareket var. Onu da size göstermek istiyorum. Takograf şeyi eklenmiş. Kontağı açtık. Bakın ehliyet, dijital ehliyet takonun içine giriyor. Çok güzel bir detay. Mercedes-Benz Truck mesela radyosu falan koyulmuş. Normal radyo var. Bayağı bir detaylı bir şey.
Mod güzel bir mod. Mercedes severlerin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi neredeyiz abi onu da göstereyim. Finlandiya'dayız arkadaşlar. Zaten şirketten görmüşsünüzdür. Finish. Şöyle düz bir yolumuz var. Böyle çok aman aman şeyimiz yok. Arka duble <clears throat> olduğu için mafsallı dorse kullandığımız için düz bir yol şey yaptık. Arabayı Tempere'ye getirmişim. Ben niye buraya getirdim bilmiyorum. Direkt buradan böyle büyük buldum. Şöyle kısa 250 kilometrelik bir yolumuz var. Daha önce gitmediğimiz bir yol. Buradan böyle ağır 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 gideceğiz arkadaşlar. Dilerseniz marşımıza basalım. Motor sesi falan gördüğüm kadarıyla şeyin SCS'nin kendi Actros motor sesleri. Bismillah. Yani camımız falan açılıyor. Klasik Actros seslerimiz var. Biz 12'leri kullanıyoruz arabamızı. 35 ton bir yükümüz var arkamızda. Bakalım yavaş yavaş çıkalım yolumuza isterseniz. Haydi bakalım ya Allah bismillah. Oo bir dakika. Burayı geniş dönmemiz lazım ya. Arkamız mafsallı dorse. Direksiyon niye sertleşti ya? Arkayı hafiften takar gibi olduk. Oradan kurtaralım. Buradan sola doğru çıkacağız bakalım. Soldan gelen yok. Sağdan da yok galiba. Herhalde galiba sanırsam. Böyle. Frenlerimiz sağlam. Pardon 7 ile kalkmayalım. Bu ne trafik arkadaş ya. Vallahi billahi bu ne trafik böyle ya. Soğuk bir Urfa akşamındayız. Çayımız da yanımızda. Çayımızı da yudumlayalım.
Biz adamı dokundurduk mu ya? Vay, vurmuşuz. Çok acayip bir trafik var ya. Hadi yavrum, hadi oğlum, hadi yürüyün birazcık, hadi. Ben şu trafiği bir kilitleyeyim de. Yapacak bir şey yok. Çekil dayı oradan, çekil. Allah Allah. Birini attık vallahi şeyden dışarıya. Çok kötü attık hem de adamı. Şu şeyi açacağım ya. Ghost'umu açalım. Farlarımız. Evet, şöyle parklarımız yansın. 1851 bizdeki araba V8. Sağda gelen yok. Solda da yok abi. Oo, çayı üstüme döküyordum az daha. Eski kamyoncular gibi hissettim kendimi ya. 35 ton da iyi, yani 510 beygir. İyi gidiyoruz ha. Vites geçişlerindeki tıslamalar falan çok güzel. Şu özellikle yukarıdaki kart mevzusu benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Artık yapıştırabiliriz ya. Anladığım kadarıyla şehir merkezinden çıkıyoruz. Bundan sonra genel hatlarıyla zaten düz gideceğiz. Yanlara takıyorsunuz böyle havalı kornaları falan.
O bayağı güzel olmuş. Ufaktan yavaşlatalım arabamızı. Bakalım yolda neler olacak. Normalde bir şey yapmıştım ama 51 tonluk bir beton yükü bulmuştum. Videoya başlamadan önce. Onu sonra bir mod çakışması falan oldu. Modu iptal edince çökme tespit edildi diye yükü iptal etti. Sonra da bir daha o yükü bulamadım. Bunu gördüm. Bunu aldım artık. Arabanın kendisinde şey yok, navigasyon. Onun için ama böyle cama şey ekleyebiliyorsunuz. Güzel oldu ya, bilmiyorum. Hoş detayları var arabanın. Araba benim hoşuma gitti. Ben çok aşırı Mercedesçi bir adam değilim ama araba güzel. Dotek diye birisi yapmış arabayı. Bu da 1.39'a fixlenmiş haliymiş. Ben tesadüfen gördüm. Görmüştüm. Dediğim gibi uzun süredir bende aslında mod da. Hatta Instagram'dan falan daha önce de şeyini yaptık. Paylaşalım mı falan diye. Dayı sen bir beklesen de biz şöyle bir gitsek. Biliyorsun, road train yani yol treniyiz biz. Bir de Yasin Çalımlar yine çok güzel bir mod yapmışlar. Yakında onun da şeyi gelecek arkadaşlar. Videosu çok bomba bir harita modunda. Daha önce oynadığımız harita modu daha doğrusu. Çoğunuz biliyorsunuz. Bizi takip edenler. Peru haritaları. Çok fazla bug'ı var ama onun da yeni versiyonunu bulabilirsem onu şey yapacağım. Düz gidiyoruz herhalde değil mi biz? Yolda çok fazla sağa sola sapmıyorduk çünkü. Duyuyor musunuz korna sesini bilmiyorum. Güzel ya araba. Vallahi genel hatlarıyla güzel yani. Şu yatak matak iç döşemeler falan çok güzel. Yani V8 döşemeleri. Hop göremedik. Çok yukarıda şey. Ben birazcık oynadım arabayla. İlk indirdiğimde falan. İleride yol sıkıntıya giriyor. Hatta şöyle 11'leyelim arabayı, ağır ağır gidelim. 65-70 lan. İnce ince yavaş yavaş gidelim abi. Ha, yol yapım çalışması varmış. Onun için burada bir ağırlaştı yol. Rampa çıkmaya başladık bu arada. Direksiyon niye ağırlaştı ya? Yine ayarlarında da bir oynama yapmadık ama niye ağırlaştı acaba? Hiçbir sıkıntımız yok yalnız. Güzel çekiyor araba maşallah var. 510 beygir hakkını veriyor. Bu arada geçen şu Tanju Akdoğan videosunda, Tanju Akdoğan mod videosunda bahsetmiştim ya. Tanju arabayı sattı çok kızdım falan pişman muhabbetine.
Alan vatandaş da satılığa çıkarmış. Bugün dikkatimi çekti bir şeye bakarken sahibinden de. Aklıma geldi, dedim şu 540'lara bir bakayım. Fenomen tırı. Yani fenomen tır diye hatta satılığa koymuşlar. İlgilenenler olursa bilginiz olsun. Biraz modeline göre sanki fiyatı bana yüksek geldi ama gerçi arabaya harcanmış çok para var. Çok güzel araba. Şu şeye bakmamıştım, ona bir bakayım. Hatta beraber bakalım. Ön gösterge paneli. Anlık yakıt. %51 yakıyoruz lan. Vay ananı avradını. Yakıyoruz be. Yağ seviyesi. Tempomat. Tempomat var arabada. Oo. Bir de bu araba 2005 yılının yanlış hatırlamıyorsam şeyiymiş. Truck of the Year'mış yani. 2005'te. 2005 yılının çekicisiymiş. Demek ki MP2 2005 senesinde çıkmış yani. Actros'ta. Yakıta bakalım ya. Şuna bak, 56-57'lerle gidiyor abi araba ya. Harbi çok yakıyoruz ya. Şöyle bir şuna bakar mısınız? Ortalama %50. Çok abi. Bu oyunun şeyleri belli olmuyor. Zınk diye çıkabiliyorlar. 35 ton yüklen de bir anda önümüze çıkmasınlar yani. Biz kaçlan gidiyoruz bu arada? Kilometremizde 75-80 bandında. Devrimiz 1000, 1100 o civarda. Bir de ön tarafa falan bayağı ışık falan, led falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben onları çok göstermedim videonun başında. Şeyden çok uzun olmasın orası diye ama bol slotlu bayağı güzel bir şey. Mod. İyi, 49-50'nin altına düştü. Çok yakıyor abi ya. Yakıtımız da 3 çeyrek bir şey var bayağı ya. Hız limitimiz 80. Kaç kilometremiz varmış bir ona da bir bakalım. O varmışız arkadaşlar. Çok uzun olmayacak videomuz inşallah. Hop. İyi geldik.
Buna serbest. Polis emmi geçsin. Biz şu tırcı dayıdan önce döneriz. Devir düştü mü araba toplayamıyor kendini. Bakalım Mapsal'la Dorse'yle yanaşabilecek miyiz? Oo, direkt şirkete giriyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Aynen karşıdaki şirket abi. Enter. Tamamdır. Ağır ağır gidelim. Ne diyor? Ağır ağır çıkacaksın bu basamaklardan. Yok dayı, enter yapmam. Kendimizi deneyeceğiz. Hadi bebeğim. Vallahi durduk. Dur bakayım. Şu el freni sesi falan çok harika arabanın ya. Amuk mamuk durduk bir şekilde. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne diyelim? Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.